Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendi doğum hikayemi paylaşmak istedim. Bunun en büyük nedeni ben insanlardan olumlu doğum hikayelerini duyduğum için normal doğum yapabildim. Ve bunu bir borç biliyorum, bunu anlatmayı. Çünkü gerçekten onların bana o kadar pozitif bir etkisi oldu ki bence ben bu yüzden yani normal doğumun çok çok hani normalmiş, çok doğalmış, bu şekilde düşünmeme neden oldukları için, onlar anlattıkları için yani bir sürü kişiden dinleme fırsatına sahip oldum. Bu yüzden hamile annelerle ben de normal doğum sürecimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle bir tane videomuz var. Normal doğuma hazırlık süreci. Onu muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü benim için çok etkili oldu bunları bilmek, onları uygulamak, öğrendiğim şeyleri. Bence yani çok büyük bir katkısı oldu. Yoksa yapamazdım <laughs> falan diyormuşum. Şimdi arkadaşlar ben de işte 39. haftamda 38'den sonra şöyle bir şey oldu. Hep böyle bir insanların kafasında olumsuz şeyler vardır ya, işte hani doktora gidersiniz ve 37. 38. haftalarda alttan muayene etme konusu vardır. Bu da gerçekten insanları çok tedirgin eder. Beni de çok çok tedirgin etti ve ben zaten olmadım. Doğru mu bir şey demiyorum. Çok farklı bir süreç. Benim gerçekten o dönemlerde gebelik kolestazı denen bir mevzu geçirdim ve o süreçte bir şekilde ben olmadım. Yani alttan muayene söz konusu olmadı. <laughs> Şükürler olsun. Şöyle bir şey oldu. Doktorum işte gelin demişti ama o süreçte gidememiştik ve benim bir şekilde doğum zamanım geldi. Ben birkaç zaman öncesinde, yani böyle herhalde bir iki hafta falan olmuştu artık, işte 38. 39. haftamda şey olmaya başladı arkadaşlar. Yürüyüş yapmaya başladım. İşte elimden geldiğince öğrendiğim egzersizleri yapmaya çalıştım. Ve kendime hani böyle biraz beslemeye dikkat ettim. Sonra 39. haftamın sonunda 40'a girdim. İşte bir gece, hatta hiç unutmuyorum, şöyle komik bir şey oldu. Şimdi ben eşime hep şey diyordum, işte yürüyüş yapıyorduk ama geç geliyordu bazen ve ben de çok yorulduğum için yoruluyordum yani. Çıkarken çok zorluk yaşıyordum. Hani biraz erken gelsen de yürüsek diye. O gün de geç gelmişti. Ben de kızmıştım ona, hani 11'de gelmişti. Gelmiyorum demiştim, yani yukarıya çıkabilirsin demiştim. Çünkü yorgunum falan. O da beni bir şekilde ikna etti ve ama ben hala kızgındım.
Hiç unutmuyorum, bizim evin buralarda böyle bir piknik alanı var. Çok kocaman. İndik oraya, işte yürüyüşe gittik. Ben ona kızdığım için <laughs> arkadaşlar inanın gerçekten süreci anlatıyorum. Hiç ne doğum olacak mı olmayacak mı hiçbir şey yok aklımızda. Hatta ben çocuğumun eşyalarını yatağın üzerine hazırlamıştım. Çantası da bir kenarda duruyordu. Ben eşyalarını çantaya bile yerleştirmemiştim. Perşembe gecesiydi, hiç unutmuyorum. Benim için de özel bir video oluyor. Biz şey yaptık, çıktık yürüyüşe. Ben ona kızdım yani, kızgınım. Nasıl hızlı yürüyorum size anlatamam. Hatta eşim bir ara dedi ki yani böyle elimi tutuyor. Ben sürekli sanki onu arkamdan çekiyorum gibi. Dedi ki ne oluyor ya sana dedi. Halsizsin dedi. Normalde iki adım atınca yoruluyorsun. Bu ne dedi yani falan böyle. Ben hala onunla konuşmadan <laughs> sinirli bir şekilde hızlı hızlı yürüyorum. O gün inanır mısınız? Ben de böyle şaşırdım. Yani dedim ki ha, çok şükür halim var ya, yürüyorum falan. Herhalde bir 1,5 saat falan işte hızlı tempoda bir saat, yarım saat, 20 dakika falan da düşük hani modda yürüdük. Sonra evimize geldik. Gece 3'te falan benim adet sancısı gibi bir sancım oldu arkadaşlar. Ama beni uykudan uyandırdı. Tabii o sırada biraz vücudumda kaşınmalar falan da vardı bu 2-3 haftada. Ara ara böyle kaşıntı olduğunda hemen kalkıp duş alıp uyuyordum. Fazla kaşıntı, hani kaşıntı aşırı olmasın diye. Yine kalktım ben. Hem ufak bir kaşıntım vardı hem de vücudumun hepsinde gebelik kolestazını araştırırsanız belki bir gün yine konuşuruz gebelik kolestazını. Şey yaptım. Kalktım, duşa girdim. Duşumu aldım, çıktım. Hala ama benim affedersiniz adet sancısı gibi bir sancım var. Tabii ben şey yapmıyorum bunu işte yani normalde de biraz acı eşiği galiba bence <laughs> yüksek bir insanım. Hani öyle ah şuram ağrıyor işte hemen ağrı kesici falan hiç yani yıllardır sancım vardır, gerçekten yok değil. Allah biliyor. Olduğu zaman özellikle hiç dayanamayacağımda, dayanamadığım zamanlarda hep böyle adet sancılarında falan kalın kalın battaniyelere, yorganlara girip işte kendimi sıcak tutmaya çalışıp papatya çayları içip sakinleşmeye çalışmışımdır. Ama hemen kalkıp bir ilaç alayım değil. Gerçekten öyle bir yapım yok. Hiç de ilaç kullanmam yani. Çok zorda kalmadığım müddetçe. Neyse arkadaşlar, ben işte duş aldım çıktım. Böyle ara ara sancılarım oluyor. Tabii ben hayatta hani doğum olacağını düşünmüyorum. Çünkü benim doktorumun söylediğine göre işte 1-2 haftam daha var. Hatta 2 haftam, 2 haftam net yani 2 haftam var. Ondan sonrasında işte çanta falan zaten öyle hazırlamamışız. Sonra ben işte gidip de şey olmamışım, alttan muayene falan var. Hatta o gece hep diyorum ki sabah olsun hemen muayeneye gideceğim. Kesin işte bu yalancı sancılar falan varmış. Kesin onlardan biri. Hep bunları düşünüyorum. Sonra işte şey yapamadım.
Bizim buralar çok sıcak. <laughs> Balkonda uyuyoruz. İşte ben içeride oyalanmaya çalışıyorum, uyumaya çalışıyorum ama biraz ağrılarım artmaya başladı. Ben de işte tekrar şeyi hatırlamaya çalıştım. İşte sancı esnasında ne yapılır diye. Ufak tefek ama ben hala hani çünkü normal bir adet sancısı olduğu için ve hep sürekli insanlardan çok ağrı, çok ağrı falan diye duyduğum için ben hala şey zannediyorum işte yalancı sancı, tamam. Neyse çok uzatmayayım. Saat 5 oldu. Ben artık şey yaptım yani hani dedim ki eşimi uyandırayım. Hani bir tuhaf tuhaf yani artık tuhaf olmaya başladı ama hani hala dayanamıyorum falan değilim. 5'e kadar kendi kendime işte böyle birazcık ağır oldu falan filan. Sonra eşim kalktı işte ne yapalım? Ya dedim bilmiyorum hani biraz bir duşa girelim yani sıcak hani pilates topuna oturdum. Sıcak sürekli sırtıma. Yani bu konuda gerçekten eşlerinizi lütfen bilinçlendirin. Lütfen eşinize yardımcı olun. İnanın bunun mükafatını Allah size kat ve kat verecek. Allah bin kere de eşimden razı olsun. İşte biraz sırtıma masaj falan yaptı. Sıcak su, sürekli sıcak suda oturdum böyle bir saat kadar. Sıcak suda kaldım. Sonra şey oldu tabii, o sıcak suda kaldıkça inanın benim ağrım fazlalaşmaya başladı. Biz çıktık işte en son ben artık tamam hani kesin ki şu an hastaneye gitmeliyiz dedim. Çünkü kötü yani ağrım artmaya başlamıştı. Ama hala ayaktayım bu arada. Hemen çantayı pat pat koydum. Ha, biz tabii çıkarken acaba hala ben şey düşünüyorum. Yani hala dayanabiliyorum. Hani tamam gerçekten çok ağrı oluyor. Geçiyor sonrasında ve ben hala dayanabiliyorum. Acaba hala <laughs> yalancı sancı mı diye düşünüyorum kendi kendime. Acaba çantayı alsak mı almasak mı diye, ya dedim. Alalım zaten, değilse hani en azından gitmişsek hazırlıklı gitmiş oluruz. Anne, kayınvalide hiç kimseye haber vermedik. Gittik hastaneye. Ben hastanenin kapısında sancım geldi ve ilk defa ayaklarım titredi. Pat diye böyle şey kendimi hani istemsiz olarak dizlerimi yere bıraktım. Nasıl diyeyim hani böyle secdeye gitmeden önce oturduğumuz pozisyon var ya, yani rükû değil, secdeye gitmeden önce dizlerimizi koyarız ya tam eğilme, tam yani öyle oldum çünkü dayanamadım. Orada bir dayanamadım. 1-2 dakika oldu. Sonra işte hemen şey getirdiler. Tabii o sıra eşim şok falan. İşte özel hastanede doğum yaptım bu arada. İşte hemen sandalye falan getirdiler. Beni yukarıya çıkardılar. Doktorum işte uyandı. Ultrasonla baktı. Hiçbir şey demedi. Yukarıya çıkın dedi. Şöyle bir şey olmuştu arkadaşlar. Hemen bir parantez açayım. Ben bu gebelik kolestazı sebebiyle işte sağlık ocağımda tahlil falan yapmaya gittiğimde çok ilginç. Benim sağlık ocağı hemşiresi böyle geldi yanıma, hani sanki böyle doğum yapacakmışım gibi bana şu telkinlerde bulundu ki Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Gıyabında dua olsun yani Allah razı olsun gerçekten. Geldi bana şey dedi.
Olur ki dedi işte gidersin alttan muayene olacak şöyle böyle, lütfen dedi, lütfen kendini kasma, işte doktoruna müsaade et, bak bunları yapmazsanız bunlar psikolojinizi kötü etkiler, bunlar kötü şeyler değil diye böyle bir sürü bir şeyler anlatmıştı. Hiç unutmuyorum. Sonra ben de gittim. İlk defa doğum sandalyesini gördüm. Tabii işte bir şok ama hemen şunu kendime dedim. Allah'ım dedim, Allah'ım sana sığınıyorum dedim. Şu an dedim bebeğim işte doğum olabilir. Ne yapmam gerekiyorsa onu yapayım. Lütfen bana bu gücü ver. Sadece bu duayı ettiğimi hatırlıyorum, inanın. Sonra sandalyeye çıktım. Bir tane çok şirin hemşire miydi, ebe miydi bilmiyorum ama o da uykudan uyanmıştı böyle tontik tontik. Beni muayene etti ve yani muayenesinde gerçekten hiçbir şekilde canım yanmadı, bir şey olmadı. Ve bana dedi ki aferin kızım dedi, sen dedi evde mi sancını çektin dedi. Senin 7 santim açılman var dedi. Subhanallah, ben de yani nedir bilmiyorum ama 7 santim açılma çok çok iyi bir şey. Çünkü 9 ve 10 santimde artık çocuk geliyor. Allah'ım ben nasıl mutlu oldum size anlatamam. Yani diyorum Allah'ım ben şimdi normal doğum yapabilecek miyim diye kendi kendime böyle şey yapıyordum. Yani çok mutlu olmuştum. O bana müthiş bir enerji verdi. Ama arkadaşlar daha yolun başıymış <laughs> falan diyormuşum. Yok yok öyle değil gerçekten. Zaten ben 2 saat sonra doğum yaptım. Sonra işte çıktım muayeneden. O sıra işte normal şartlarda ben çok fazla şu şeyi doğru bulmuyorum. İşte hastaneye o gelsin, bu gelsin, şu gelsin, işte sürekli sizi etkilesinler falan. Bunlar çok yanlış şeyler. İşte olacak mı, olmayacak mı, şudur budur. Yani akraba şeyleri biraz işte kayınvalide de olsa, hani Allah'a şükür benim kayınvalidem öyle biri değil ama bazen kötü etkileyebiliyorlar. Yok daha olmadı mı da, yok işte biz böyle değildik de, yok bu dayanamıyordu. Hatta ben de sancı çekerken birinin benim için öyle söylediğini hatırlıyorum. Yani keşke hatırlamasaydım. Ya bunlar şey değil, yani çok tecrübesiziz. Biz ilk defa bunu yaşıyoruz ve hiç hiç bilmediğimiz bir süreç. Nasıl şey yapabiliriz ki? Nasıl bunu kolay ya da hiç sesimiz çıkmadan atlatabiliriz ki? Neyse, ben çıktım işte muayeneden, bana NST'ye bağladılar. İşte herhalde çocuğun kalp atışlarını falan dinlemek için. Ondan sonra ben hep şunu duydum. Şimdi normalde yatakta uzanıyorum ama şey oldu. Dedim ki aa dedim yatakta uzanmamam gerekiyordu dedim. Sonra kalktım. O tabii ağrının geçtiği bir ara kalktım, yürümeye başladım. Böyle şey oldum biraz. O anlar aklıma geldi. Yürümeye başladım zaten o sıra işte kayınvalidem, işte halam falan onlar geldiler. Ben tabii <laughs> birazcık ağlamalar falan. Tabii hiç sesim çıkmadan, gerçekten sesim çıkmadan böyle hani sıkarak bir yerlere dişimi sıkarak falan o sancıyı çekmeye çalışıyordum ki. Bu arada benim doktorum dediğim gibi ben Bir önceki videomda da normal doğumla ilgili şunu söylemiştim arkadaşlar. Sadece bir doktora görünmeyin. Birkaç tane doktora görünün. Devlet hastanesinde de özel hastanede de doktorunuz olsun. Benim öğrencimin babasıydı benim doktorum. Şu sebeple. Yani hani erkek doktor, evet mahremiyet gerçekten benim, ben de zaten buna çok dikkat ediyorum ama ona şunu rica etmiştim. Demiştim ki doktor bey demiştim, hocam demiştim, hani ben normal doğum yapmak istiyorum ama ebe varsa hani hanımlarla yapmak istiyorum. Eğer çok acil bir durum olursa siz girebilirsiniz. Bunu kabul ediyorsanız devam edelim demiştim. O da Allah razı olsun tabii ki demişti. O sadece geldi, odaya girdi. Tabii bu arada biz özel hastanede şey oldu işte, kapıda eşim bekliyor ama ben gittiğimde hiçbir hasta yoktu doğumhanede. Ve hemşireler bana çok güzel davrandılar. Allah razı olsun. Dediler ki işte birazdan eşinizi alırız falan. Sonra böyle bir yarım saat değil yani bir 10 dakika sonra falan birkaç tane hasta gelmeye başlayınca yine doğumla eşim giremedi. Yoksa eşinizi alalım size destek olsun falan diye söylemişlerdi. Sonra ben o yarım saat falan bir kendi başıma kaldım orada. İşte böyle sancımı çekiyorum. Geldiler işte kayınvalidemle halam falan geldi. Annem biraz korktuğu için, çok duygusal olduğu için ona doğum yaptıktan sonra haber verdik. Anneniz güçlüyse ona haber verin. Size destek olacaksa ona haber verin. Korkmayacaksa, ağlamayacaksa, size pozitif enerji verecekse ona haber verin. Ve yanınızda sizi bu şekilde destekleyecek insanlarla doğuma girmeye çalışın arkadaşlar. İşte doktorum geldi. İşte hastalarına dedi ki Leyla Hanım nasılsınız? Dedim ki <laughs> iyi değilim dedim. Dedi ki rahat olun, bağırabilirsiniz. Tabii ben işte hiç sesimi çıkarmadan böyle <laughs> masum masum sancımı çekiyorum ya. Bana dedi ki işte bağırabilirsiniz falan. Ben Allah'ım doktor çıktıktan sonra <laughs> bağırmaya başladım. Aslında çok da iyi bir şey değil yani bağırmak. Zaten bunu büyüklerim de bana söylemişlerdi. Büyük birkaç kişiden de duymuştum. Ama o sıra hani o öyle söyledi ya, rahatlarım diye belki. Bir yarım saati de öyle bir bağırarak geçirdim. Sonra kendi kendime dedim ki ha bu arada bir daha beni muayeneye aldılar. Ebe baktı, dedi ki 9 santim niye olmuyor dedi. Bana dedi ki sonra daha değil herhalde dedi. Ben indim. İşte ikinci kez muayene sandalyesinden indim ve şey yaptım kendi kendime. Tabii o sırada bana sürekli herkes diyor ki bize şunu dua eder misin? Bize bunu dua eder misin? Başka insanlar da gelmişler mesela, başka <laughs> hastaların yakınları. Arkadaşlar hiç kimseye dua etmek aklıma gelmedi. Hani diyorlar ya doğum anında yapılan dualar. Bence o sıra zaten çoğu kimsenin aklına gelmiyordur. Ta ki doğum olana kadar. Neyse o süreçte ben tekrar indim. Sonra kendi kendime dedim ki bak dedim şimdi ebe diyor ki açılma tam ama niye olmuyor? Bak kızım işte bebeğin sıkışabilir falan. Bir de bana böyle bir şeyler söylüyorlar. Tam hatırlamıyorum. Sonra ben indim oradan. Bana şey bağladılar. Arkadaşlar çok ilginçtir ama benim ıkınmam gelmedi. Ve bana suni sancı verdiler. İşte gerçekten o suni sancı kötüydü.
Allah'ın sancısı rahmetli ama insanın sancısı gerçekten insanın ürettiği şey gerçekten kötüydü ama hamdolsun doğum yapmama neden oldu. Onu taktıktan sonra bir yarım saat falan geçti herhalde. Ben çok kötüydüm ama sadece şunu yapmam gerektiğini aklım bana vurguladı. İnanın böyle o sıra ağrıdan ne yapacağımı bilmiyordum. Ne yapacağımı bilmiyordum ve sancı esnasında, özellikle o sık gelen sancı esnasında dizlerin üzerine çöküp birazcık o sancıyı hani ıkınma olarak çevirmek aklıma geldi. Ve onu tam 2-3 defa yaptığımda ebe hemen dedi ki hemen sandalyeye alın dedi. Artık görüşüyle bir şeyler mi anladı bilmiyorum ama çıktım ve bana dedi ki ıkın kızım dedi. Ikınmam çok fazla yine gelmedi ama bana dedi ki ıkınman geldiğinde hemen çok sıkı bir şekilde ıkınıyorsun. Herhalde 3. ıkınmamdaydı. Subhanallah. Ben şey diye tafsir ettim yani gerçekten öyle gördüm. Yani bana göre o bir cennetti yani. Cenneti gördüm. O bir cennet meyvesi gerçekten. Suyum da zaten suyum falan gelmemişti benim. Hiçbir şey olmamıştı. Sadece hani o doğum lekesi falan diyorlar bir şeyler. Hiçbir şey olmamıştı. Ben normal sancıyla zaten galiba en normal olanı oymuş. En olabilecek yani en normali oymuş. Çıktım zaten şeydeyken birazcık bir tane hemşireydi herhalde karnıma bastırması gerektiğini söylemişti doktorum. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ebe hanım. İşte o hemşire de biraz karnıma bastırdı. Çocuğun çıkmasına yardımcı oldular. Ben de ıkındım ve doğdu. Çok güzel bir şeydi. Onu kucağıma verdiler. Subhanallah. Çok çok özel bir an. Bunu kaçırmayın. Uykunuzdayken olmasın. Onun çıktığını, onun çıkışındaki mucizeyi görün gerçekten. İnanın Allah bizim vücudumuzu öyle ayarlamış, öyle yaratmış, öyle planlamış. Birazcık çabayla kesinlikle olabilecek bir şey. Yani eşim mesela çıktığımda bana demişti ki senin sesini duyduğumda o kadar korktum ki dedim Allah'ım kesin şu an hani sezeryanı alacaklar falan. Ben de ona dedim ki hiç aklımdan sezeryan geçmedi biliyor musun? Sadece şunu diyordum: Allah'ım bana yardım edeceğini biliyorum. Ve gerçekten de öyle oldu. Bazen bana diyorlar ki aa işte nasıl normal doğum yaptı falan. Diyorum ki ya hakikaten hiç öyle hava atmayacağım ya normal doğum yaptım falan. Allah yardım ederse insan her şeyi yapabilir. Allah'tan yardım istediğimizde çoğu şeyi başarabiliriz. Ama Allah'ı işimizin içine katmadığımızda her şey zor olabilir. Öncelikle çabamız, çaba da bir duadır arkadaşlar. Öncelikle çabamız, sonrasında Allah'ın yardımıyla gerçekten inşallah hayırlı doğumlar diliyorum sizlere de. Ben 7.30'da, sabah 7.30'da hastaneye gittim. 7.13'te benim kızım dünyaya geldi. Hepinize kolay doğumlar.
İyi doğumlar, güzel doğumlar Allah nasip etsin. Bu konuyla ilgili yine böyle sorularınız olursa cevaplamaktan onur duyarım. Ben Allah şahittir ki gerçekten ben bu kanaldan falan hiçbir şekilde para kazanmadım bugüne kadar. Özellikle bu videoyu da sizlere faydası olsun diye. Çünkü bana çok faydası oldu dinlediğim hikayelerin. Size faydası olsun diye, normal doğumunuza bir şey olsun diye inşallah. Normal doğum yapmanıza vesile olsun diye çektim. İnşallah şifa olur. İnşallah faydasını görürsünüz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın. Bir de eğer faydalı olduysanız videoları tavsiye ederseniz mutlu olurum. Hoşçakalın.